Değerli hobidaşlar, herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Mehmet Yılmaz kardeşimizin kümesindeyiz. Kendisinin BUFF Brahma ve SALMON Brahma e, tavukları var, süs tavukları var. Muhteşem kan, hepsi Belçika kan. E, biliyorsunuz biz Mehmet Yılmaz kardeşimize yaklaşık üç yıl dört yıl beraber çalıştık, ortak çalıştık. Bu sene yollarımızı ayırdık ama yani gönül koymadan ayırdık. E, hala kendisi beni, ben kendisini severim. Hiçbir sıkıntımız yok. E, dilerseniz şöyle hayvanları yakından size göstereyim. Daha sonra Mehmet kardeşimiz bize BUFF Brahma ve SALMON Brahma hakkında enine boyuna e, merak ettiğiniz bütün soruları soracak. Kardeşim öncelikle bereketli olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İlk başta horozumuzu, BUFF Brahma horozumuz ve grubunu göstereceğiz. Mehmet şöyle e, ışıktan dolayı karanlık düşüyor. Ama inanılmaz bir gölgesi var. Hayvana bir heybet kattı. Bunları nasıl dışarı alırız? Veya Mehmet şöyle yapalım. Bu tarafa alabilir miyiz?
Olur. Şöyle bakalım bir. Dur bakalım bir çıkmasın. Bir tane, bir tanesi yumurtlayacak herhalde. Orada.
Evet. Heh, tamam. Şimdi orada dursun. İnşallah geri şeye gitmez. Mehmet bu ney böyle Mehmet? Kucağıma aldığım tavuk bu muydu?
Öndeki horozun öndeki.
Değil mi horozun önündeki?
Aynen horozun öndeki.
Allah'ım esirgesin.
Görüyor musun işte?
Horoz, horoz değişmiş sanki. Ö, yedek horozu mu kullandın şu anda?
Evet. Aynen. Hem ondan hem bundan deneyeceğim işte.
Şimdi dostlar maşallah maşallah maşallah.
İşaret atıyorum yavrulara.
Şimdi bunların e, yavrularını mesela örnek veriyorum. Güzel görüntü alamıyorum dostlar, kusura bakmayın. Işık karanlık düşürüyor. Şimdi her yavrunun hangi tavuğa ait olduğunu biliyorsun değil mi?
Tabii canım, işaret atıyorum.
Hmm. Horozun formu, horozun formu çok iyi.
Nasıl, beğendin mi horozu?
Kafası diğerine göre, diğerinin kafası daha iyi.
Aynen aynen.
Ee, ama bunun da ibiği güzel.
İkisinden de yavruları değerlendireceğim işte, bakalım.
Şimdi öbüründen yaklaşık bir otuz kırk tane yavru aldın herhalde.
Aldım, evet evet.
Evet.
Dostlar, şimdi bu tavuklar yıprandı. Yani bir sezonu geride bıraktı. Tavuklar yıprandı, tüyleri falan ee, döküldü. Renk pigmentleri soldu, yüzleri soldu. Ben bunların gençlik videolarını YouTube'a yüklemiştim. Horozun Victoria'sına bak, Allah esirgesin. Allah esirgesin. Açıklama kısmına bir önceki yani genç hallerini, yumurta öncesi hallerini siz değerli dostlarım için linki aç-, açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Mehmet, şimdi bu bufflar hakkında biraz bahsetmeni istiyorum.
Ya ortak şimdi önceki horozum e, bana soracak olursan önceki horoz bundan daha güzel. Çünkü bunun kafa karga kafa. Ben sevmiyorum kardeş karga kafayı.
Değil mi?
Ya inşallah tavuklarda e, tavuklar Belçika olduğu için düzeltir diye düşünüyorum. Arasından seleksiyon yapacağım ama şu an bundan önce aldığım horozdan ki yavrulardan çok memnunum. on numara.
Şimdi birazdan o hayvanlar...
İlk horozdan denedim zaten he.
Tamam. Şimdi diğer horozun e, yavrularını size göstereceğiz dostlar. E, bu horozun yavruları da henüz büyümedi. Daha on on beş günlük civciv, civcivler değil mi?
Aynen, aynen daha çok şey. Şu an hiçbir şey belli olmaz.
Tamam. E, onlara da bakacağız.
Ama ilk horozun yavruları belli.
Şimdi dostlar, Mehmet, Türkiye'de çok güzel bufflar var.
Var evet.
Şimdi e, kendini nerede görüyorsun? Hedeflerin nelerdir? Bize şöyle güzelce bir sene de çekelim Mehmet. Konuş, içinden geldiği gibi konuş.
Şimdi şöyle söyleyeyim ben e, her zaman söylediğim hiç zaman iddialı konuşmadım. Ama e, kaliteli de hayvan beslemek hep böyle çaba göstermişimdir biliyorsun.
Aynen, aynen. Yıllar...
Hep çaba gösterdim yani. İstedim sıfır big olsun Türkiye'de. Hep bunu biliyorum.
Evet, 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 evet.
Hep Face'te falan da paylaşmıştım hatta.
Evet, evet.
Yani ben kimsenin hayvanı hiç zaman şimdiye kadar kötülemedim. Onun hayvanı kötü, bunun hayvanı kötü.
Eyvallah.
Anladın mı kardeş?
Eyvallah.
Ee, şöyle söyleyeyim sana, kardeşime söyleyeyim. Sıfır ibik yani bir light gibi görüntü olacak şekilde yani bir buff, buff inşallah üreteceğiz kardeş.
Şöyle geç.
Yani onu umut ediyorum ha.
İnşallah. Şimdi Mehmet, biraz hem gülelim, hem eğlenelim, hem geçmişi yad edelim.
<laughs>
Şimdi dostlar, biz Mehmet'le ciddi paralar kazandık. Ee, bu parayı da kazandığımız parayı tekrardan tavuklara yatırdık. Doğru mu?
Aynen.
Ee, tek seferde on beş bin T L'lik yumurta aldık. Benim hatam, kusura bakmayın. Benim hatam yüzünden on beş bin T L'lik yumurtaların hepsini çöpe attık. Ee, kuluçka makinasının fanını ters takmıştık. Doğru mu?
Aynen.
Çıkmadı. Ee, lafı nereye getireceğim? Bir türlü peşimizden şanssızlıklar e, defolmadı, gitmedi. Hala öyle. Mehmet de öldürüyor, ben de öldürüyorum. Ee, ama getirdiğimiz, geçen sene getirdiğimiz bufflar, Peter'dan yine buff getirmiştik. Mehmet mükemmel ibik vardı. Doğru mu? O ibi, şimdi bu o hayvanların ibiği daha güzeldi.
Güzel de.
Bu arada yine bir şanssızlığımız var.
Aynen.
yirmi dört yumurtada on iki civciv çıktı. on ikisi de horozdu. Doğru mu?
Aynen. Hepsi doğru çıktı.
Ş- şampiyon kardeşlerimize de onlardan verdik.
Ee,
Doğru mu?
bir tane kuşçu kadeye verdim.
Ya ismi boş ver.
Abi yok olsun ya.
İsimleri ya boş ver.
Ya olsun kardeş. Ne, ne var ki yani bunda bir şey yok ki bunda.
Ya olsun belki.
Şimdi şöyle yok canım.
Zaten ben Face'te de paylaştım verdiğim kişilere.
Evet. Yani çok değerli üreticilere, evet çok çok değerli üreticilere e, Buff Brahma'yı da sahiplendirdik.
Yurt dışına falan verdim. Sağa sola verdim.
Ondan önceki grubumuz açıkçası iyi değildi. Özellikle ibiklerimizde sıkıntı vardı. Doğru mu Mehmet?
Aynen.
Şimdi biz Mehmet'in ilk hedefi Euro Brahma üretmek, kafalı, kaşlı Brahma.
Her şeyi yakalamak istiyorum ya. Her şeyi.
Aynen. Ama iddiamız,
Ya iddiam yok ama kötü hayvanlarım yok. Ama ben şöyleyim, ben böyle olacağım diye hiçbir zaman konuşmadım.
eyvallah sana da bu yakışır mütevaziliği.
He. Çünkü kardeşim de şöyle söyleyeyim sana. Kötü hayvan da olsa aynı emeği gösteriyorsun, anladın mı? Aynı emeğe.
Evet, evet.
O adam kötü hayvan besliyor ama seninle aynı emeği gösteriyor. Ya emeğe saygısızlık olur bu.
Tabii. Tabii, süper, süper. Ee, çok güzel konuştun. Şimdi dostlar, ba-, e, Salmon Brahma'ya da geçeceğiz. Yalnız ilk başta bu hayvanların yavrularını size göstereceğiz. Ondan sonra Salmon Brahma'ya geçeceğiz. Ee, şimdi yavruların yanına gidiyoruz. Bir yere ayrılmayın. Dönüşte buradayız. Evet dostlar, tekrardan merhabalar. Beni yakından takip edenler, özellikle Facebook'ta takip edenler bilirler, Adile Naşit serimiz vardı. Bu seri neydi? Kafası kartal gibi olacak, bacak kısa, gövde uzun. Bu tarz Brahmalar, civ, bu tarz civcivler yaklaşık iki ayda kendilerini belli ediyorlardı. Ben adam olacağım diyorlardı. Tabii ki yanılma payımız var. Yani yüzde ellilere varan yanılma payımız var. Ama bizim tercihimiz bu yönde Brahma'ydı. Euro Brahma'ydı. Şimdi ilk başta ben size ön taraf iki aylıkları göstereceğim. Sonra üç aylık. Doğru mu Mehmet?
Aynen.
Aşağıdaki üç aylık herhalde.
Evet.
Şimdi sen kamerayı bana ver. Hem ben konuşayım, hem beraber istişare yapalım. Şimdi dostlar, Mehmet tam olarak maşallah bu e, grup kaç aylık?
Burası iki aylık.
iki aylık. İçlerinde sanki küçükler de var.
Var.
Onlar
Ee, sonradan üç tane içine kattığım var.
tamam. Ya normalde yapmamamız lazım ama yer sıkıntısı, sıkıntısından dolayı Mehmet hepsini bir katmış.
Arada on beş gün falan var.
Şimdi dostlar, bu hayvanlarımız iki aylık. Size hiçbir şey değilmiş gibi gelebilir. Ama içlerinden şöyle bir nadideyi gösterecek olursak Allah'ım esirgesin. Bakın dostlar, bu yaşta göğüs doldurmak her Brahman'ın harcı değil, her cinsin harcı değil. Bu Mehmet Yılmaz'ın emeği değil. Bu bizim emeğimiz değil. Bunu biz Mehmet Yılmaz Belçika'dan getirtti. Tamamen Peter Bey'in emeği diyelim. Gördüğünüz gibi göğüsler bu yaşta dolmuş, daha da dolacak, patlayacak. Cumali Özaytay'ı, Mehmet Yılmaz'ı yakından takip edenler bilir. Bizim kartal kafalar, top gibi göğüslerimiz meşhurdu. Bu yavrular da Bu izde ilerliyor. Biz hayvanı övmüyoruz. Sadece özelliklerini, göremeyeceğiniz özelliklerini veya sizin farkında olmadığınız özellikleri ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Bunlardan inşallah yarışmaya götüreceğiz. Mehmet'le biz kameradan önce, hani kamera kaydı al-, almadan önce yarışmaya götürecek misin diye sorduğumda kardeşim götüreceğim ama gerçekten iddiam yok. Çünkü bu hayvanları ben yurt dışından aldım. Nasıl bir yavru çıkacak? Ee, kanatlarında sorun var mı? İbiğinde sorun olacak mı? Bunları iki aylıkken, üç aylıkken belirtmek zor. Bir hayvanlar beş altı aylık olsun, hayvanları görelim. Ondan sonra konuşuruz dedi. Ama hedefi doksan artı doksan ve üzeri puanlar almaktı galiba.
İnşallah.
Şimdi bir aylık daha yaşlı yarkaları göstereceğiz. Daha sonra salmon Brahma'ya geçeceğiz dostlar. Hemen alt kata iniyoruz. Ve hayvanları siz kendiniz not verin, notunu alın. Nasıl bir göğüs olduğunu, nasıl bir form, forma sahip olduklarını görün. Şöyle ben bizi gördükleri için korkuyorlar. Şöyle bir uzağa uzaklaşsınlar. Allah'ım esirgesin. Özellikle Mehmet Buff'ın Black Buff süper. Bizim nazarımız değecek. Şimdi bu kanatlara aldanmayınız dostlar. Kanatları biliyorsunuz bu yaşlarda böyle kanatlar sarkabilir. Ama sekizinci aydan sonra yüzde seksanı yüzde doksanı kanadını toparlayacaktır. Yok, gösteremedik ki Mehmet. Heh. Evet. Özellikle Black Buff çok güzel form yapmışlar Mehmet.
Bunlar şu an üç aylık.
üç aylık değil mi?
Aynen.
Dostlar üç aylık gıda bakınız. Lütfen gıdıklara bakınız. Yani karga, karga kafa tipte değil. Bizde de karga kafa var. Karga kafaları kötülemiyoruz ama şunu söylüyorum. Brahma'ya da şöyle bir kartal kafa yakışıyor.
Ben bir şey de.
Tabii ki bunlar e, tam kafa odaklı değil.
Vallahi değil.
Gıdığı var ama kaşlı, fazla kaşlı değiller ama anneleri babaları kaşlı. Kendileri de zamanla oturacaktır. Zaten Peter Bey'in de e, kafa odaklı değil de form ve renk odaklı çalıştığını herkes biliyordur. Kafa odaklı biliyorsunuz Hollandalı üreticiler genelde çalışıyor. Özellikle Martin Linskens. Ee, bir de John vardı. Ne John'du Mehmet? Unuttuk ya. Form mükemmel dostlar. üç aylık hayvana bak.
Yombak ne ya?
John Box, John Box. John Box'la Martin Linskens zaten beraber istişare yapıyorlar. Kafa odaklı kartal brahmalar üretiyorlar.
Ben çok beğendim dostlar. Hemen şimdi salmona geçelim. Daha fazla sizi bekletmeyelim. En sonunda şurada civcivlerimiz var. Mehmet Yılmaz'ın üretimhanesi. Oraya gideceğiz. Daha sonra videomuzu sonlandıracağız. Şimdi Mehmet, seni sahneye alacağım. Bu Salmon Brahma'daki serüvenimizi sen anlatacaksın. Bunu nasıl aldın? Satacaktın, niye satmadın? Hepsini senden duymak istiyoruz. Şöyle kamera karşısına seni alalım.
Hatırlıyorsan dostum bundan yaklaşık e, dört sene, üç buçuk dört sene önce.
Evet.
Yine her zaman söylüyorum. Herkese de söylüyorum. Ergün Peşli'den Allah razı olsun. Yani o, o vesile olmuştu bana.
Eyvallah. Buradan kendisine de selam olsun.
Gördüm, beğendim. Aynen daha üç, üç, üç aylık falan yarhaydı hatırlıyorsan. Aynen Ergün abiye selam olsun buradan.
Evet, aynen.
Gerçekten çok iyi bir üreticidir. Yani şu piyasada e, dürüst üreticiler, üreticilerden bir tanesi Ergün abi.
Evet.
Herkes tüm camia bilir zaten adamı.
Eyvallah, aynen. Aynen.
Ondan aldım üç artı iki.
Evet.
Belçika'dan getirmişti o yumurta olarak. Kendi büyütmüş.
Evet.
Sonra ben ondan aldım. Hayvan e, büyüdükten sonra çok şekil değiştirdi biliyorsun.
Evet.
Sonra hatta Ergün abi de benden yumurta istedi.
Evet.
Sonra ona dedim abi hatta sana ben yavru vereceğim dedim ama iki senedir üst üste biliyorsun üretiyorum üretiyorum üretiyorum. Çok nadir hayvanlar. Biraz üretmesine sıkıntı bu hayvanlarım var.
Evet.
İşte ona da gönderdim. Şu anda yani bu sene kardeşime söyleyeyim sen hatta ben geçen sene satacaktım. Sen dedin gönderme.
Evet.
Reklam yapacağız. Bu hayvan güzel gidecek. Rengi çok güzel. Yurt dışından hatırlıyorsan çok talep vardı.
Evet, aynen. Aynen. İnanılmaz.
Türkiye'den yoktu ama yurt dışından inanılmaz bir talep vardı. Hatırlıyorsan Tayland'da bizi kapatmıştı yurt dışından geldi.
Evet. Evet, evet, aynen.
He? İsmi, ismi neydi onun?
Özbekistanlı Lerson, Lerson.
Nelson'du değil mi? He, Tayland'da.
Aynen, Lerson.
Ha, Özbekistanlılar gelmişti.
Evet.
Sonra şimdi bu sene de e, bu tavuk da camiada e, bu camiaya yön verenler, yön veren babalar yani hemen hemen herkese e, şöyle söyleyeyim.
Evet.
Şu camiadaki bütün babalara verdim yani yumurta. Yani e, seneye ya şimdi şöyle bu iş iki iki daha dört kardeş.
Ya baba demeyelim de
İster topla ister çarp. Şimdi bu camiaya yön verenler var.
evet.
Nasıl mesela örnek vereyim ben sana şöyle bahsedeyim.
İsim vermeyelim.
Bak bu, yok bundan iki sene önce bizim Adana pazarı biliyorsun.
Evet.
Lemon Joşinler pazarda vardı değil mi?
Evet.
Lemon Joşinler.
Evet, evet.
Almıyorduk, yüzüne bakmıyorduk. Şu anda tanesi iki bin üç bin liradan bahsediyor.
Aynen.
Bak bu camiaya yön veren insanlar var ortak. Bunu unutma.
Evet.
Anladın mı? Şimdi şöyle e, babalar derken şimdi adamların on senesi var, yedi sene emek vermiş olan var ama kalite besleyenler var. Ya biz de kalite besliyoruz ama adamların eskileri var.
Evet.
Ispatlamışlar, şampiyon olmuşlar.
Evet.
Yani bu büyük bir emek.
Evet.
Yani her yiğidin harcı değil.
Evet. Şimdi
Ama bırak da e, o camiaya yön versinler.
tabii yok, kötü anlamda demedim.
Evet.
Ha, camiaya yön verirken derken adamlar ismini deşifre etmeyelim anlamında söyledim.
Tabii canım. İsim vermedim. Zaten onlar kendilerini biliyor.
Evet. Evet, aynen.
<laughs> Yani oradaki çoğu dedim
Şimdi dostlar bu arada buff, buff yumurtlayacak mı, yumurtladı mı?
yumurtlayacak. Çekebilir.
Çekebilir miyiz?
Aynen.
kırk T L geliyor. Mehmet kırk T L geliyor. Çekil oradan.
Ortak sana diyorum hiçbir şey vermiyorum ben.
Yo yo kırk T L. Hadi. <laughs> kırk T L geldi. <laughs>
<coughs> Satmıyorum ki bunların yumurtasını kardeşim.
Yo yo, satacağım satacağım.
Hep kendim, <coughs> hep kendim üretiyorum.
Şimdi dostlar şöyle salmonları da şöyle göstereyim de renkli, toprak renkli güzellikler, mükemmel renkleri var. Yıprandılar. Çok güzel bir renk. Şimdi Mehmet, biz seninle yeni tanıştık. Tanıştığımızda bu salmonları ben gördüm. Dedim ki Mehmet bunu elinde tut.
Evet.
Sen satacağım dedin. Yok satma, satmayacağım derken işte bir çeşit reklam yaptık. Yurt dışında da güzel şeyler tuttu, ne derler. Yavrular da şöyle gösterelim.
Aynen.
Bunlar da bir buçuk aylık, bir ay, bir buçuk ay var galiba.
Bir iki aylık falan. Bunlar e, şimdi Light Brahma ya da Buff Brahma kadar irilik bekleme.
İki aylık, evet.
Formlu hayvanlar.
Ha, tamam.
Top futbol topu gibi büyüklüğünde olur ama şimdi ben bunlardan yumurta gönderiyorum.
Aynen aynen.
Bana diyorlar ki ya yumurtalar çok küçük. Bunun içinden civciv çıkar mı?
Evet.
Çıkıyor, şaşırıyorlar.
Evet. Yok, kendisi zaten küçük yumurtluyor.
Evet.
Bunu biliyoruz.
Aynen.
Şimdi dostlar biz bunu e, yaklaşık üç sene evvel Facebook'ta bas bas bağırdık. Dedik ki her kümeste bundan olmalı. Kimse bizi ciddiye almadı. Biz ürettik ürettik, yurt dışına sattık, yurt dışına sattık. Şu anda ciddi bir e, salmon Brahma talebi var.
Aynen.
E, Mehmet az önce güzel bir isim söyledi. Öğretmen bir abimiz. O da e, federasyona, Türkiye Süs Tavukçuluğuna çok e, emekleri olan bir dostumuz. Ona dört artı bir sahiplendireceğini söyledi. E, ben hani karışmadım, hani sahip, isim önemli değil. Yani bu o abimiz de olabilir veya başka bir abimiz de olabilir. İsim önemli değil. İsim gözetmeksizin satmaması gerektiğini söyledim. O da ben kendisini seviyorum, kıramam dedi. Her şey para değil dedi. Gerçekten Mehmet e, ve ben pek fazla paraya önem veren insanlar değiliz. Bizi tanıyanlar bilir. Bu camiada çok kişiye faydamız dokundu. Onların da camiadaki çoğu dostumuzun da bize faydası dokundu. Ee, Mehmet'in o abimize vermesi benim için hiçbir sakıncası yok. Sevinirim. Sadece ben kendisi için dedim. Çünkü iki senedir ciddi üretimler yapmıyor. on artı iki veya on beş artı iki gibi üretimler yapıyor. Bende de vardı. Ee, devrettik. Bir dostumuza devrettik.
Şimdi bunlardan bir elli tane kadar daha var köyde. Yani bu sene büyük düşünüyoruz ama hayırlısı bakalım.
Tamam. İnşallah üretirsin. Üret. Evet dostlar, civcivlerimize geçeceğiz. Civcivlerden sonra e, finale geleceğiz. Kapanışı yapacağız. Şimdilik hoşça kalın. Evet dostlar, şimdi civciv bölümündeyiz. Bu civciv, bu civcivleri ben getirdim buraya. İçinde zibrit var, Hint var, Black Motlet cüce koşun var. İki tane de Light Brahma var. Bir tane şurada var ama bu da ölecek, kordonu, göbek kordonu tam içine geçmemiş. Bu grubu gösterdikten sonra büyükten küçüğe göstereceğiz. Şimdi burada şuradan da kaldırıyoruz aynen.
Burada yine salmon ve buff brahma var. Yaklaşık on beş günlük var mı Mehmet?
on günlük anca.
on günlük aynen. on günlükler ama ortam biraz sıcak gibi.
Evet. Ortam bunlara göre ya tam.
Ortam sıcak.
Bu da ufak.
Yine burada on beş günlük
Bu da aynı.
grup var. Maşallah. Ana kucağını ben çok beğendim. Izgaralı sistem. Şuradan çekiyorsun. Gördüğünüz gibi çekiyorsunuz. Tekrardan temizledikten sonra içeri alıyorsunuz. Burada yine üç tane var dostlar.
Efendim abi ya.
dört tane pardon.
Abi sana
Bunlar da bir aylık grup.
gönderdim gönderdim.
Şu anda hiçbir şeye benzemiyorlar ama
Yok ondan sana ben çekmeyi unuttum ya. Halit falan isteyeceğim, isteyeceğim
büyüdükten sonra nasıl bir canavara dönüştüğünü hep birlikte göreceğiz dostlar. Kapanmadı. Niye kapanmadı? Heh. Dostlar yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik. Mehmet Yılmaz kardeşimizi ziyaret ettik. Sağ olsun kendisi bizi çok iyi ağırladı. Bu arada bir virgül koymak istiyorum. Mehmet bir artı bir buff diye iki tane <laughs> horoz yollamışsın. Bunu ne zaman düzelteceğiz?
Biraz daha büyüt. <laughs> Ondan sonra bakarız kardeş.
Tamam, canın sağ olsun. Evet dostlar.
Gelişmeye göre hareket ederiz.
Tamam, bakarız belki benim horozlar iyi çıkabilir. Sen de bana kötü tavuğu verirsin.
Sen de ben de hiçbir zaman fark etmiyor. Biliyorum işte bunu.
Eyvallah, biliyoruz, şaka yapıyoruz. Evet dostlar, bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.